Biraz ona da vesile olmuş oluyor.
What is it? Watch your back.
I serve the Banshee Queen.
O daha deminki questleri yapıyor olsaydık buradaki Breadcrumb quest'i de almış olurduk kendi kendimize. O yüzden böyle şeyler olmazdı yani. Üzüntülü transmog kaybı şeyi, questleri şeyi olmazdı. Hadi bakalım. Syndicate görevleri.
It's too far away.
Orada benim bütün transmoglarım level elliye kadar mıydı ya Plate'de? Ben onları arttırmamışım.
I'm out of range.
Gerçi arttırsak iyi olur. İleride lazım olur.
I need a target.
Çok vuruyor ya şu, şu olay. Abi can barlarını öyle gösteren add-on hangisi? Can barlarını bunları mı? Yoksa şeylerin canlarını mı? Mobların. O tread plates.
It's too far away.
Düşmanların. Tread plates. Dystopik.
I'm out of range.
Out of range.
Rica ederim, ne demek. Abi bu L U I bağımlılık yapıyor. Addon'u kaldırdım. iki dakika geçmedi, elim ayağıma dolandı.
I need to get closer.
Ya alışkanlık tabii ki. Ya ben mesela L U I kurunca elim ayağıma dolanıyor. Ben de hiç öyle bir add-on kullanmadım yani.
I'm out of range.
Ya gitme, niye içerideki adamı çekiyorsun ya? Burada ne vardı? Ha, Boulder Fist Ogre'lar.
I need to get closer. I
Vahvut hoş geldin. Sana da.
I need a target. I don't have a target.
Burada troller var. Bunların bir kısmı içerideydi değil mi? Boulder Fist Ogre'lar mağaranın dışında olanlardı. Diğerleri içeride olanlardı. Abi yarın ofisten mi çalışacaksın, evden mi? Yarın çalışmayacağım. Noel tatili. Yurt dışında yaşamanın en güzel şeylerinden biri bu arkadaşlar.
It's too far away.
Noel tatilini de kutlayabiliyoruz yani.
I'm out of range. I need a target.
Need a target.
I need to get closer.
Arkadaşlar elli olmaya çok az kaldı.
Heh. Enforcer'lar vardı burada. O o zaman yarın yirmi dört saat yayın var. Yok o kadar. Siz de vur dedik öldürdünüz. Yarın yirmi dört saatlik yayın yok ama belki yarın yayın da olmaz. Bak, akşamı. Belki salı günü yaparız. Çarşamba günü geri işbaşı yapacağım. Salı da tatil. Bu hafta üç gün tatil.
I don't have a target.
Abi Legendary deniyor musun Paladin'le? Evet. Ama düşmüyor. Bir de buna düşermiş falan. Tatam, level elli olduk. Vay be. Şimdi şunu alabilirim. When you fall below yüzde otuz health, you drain altı yüz altmış yedi health from nearby enemies. Bu beni bayağı güçlü eder. Ya da bu Death's Advance, Death and Decay and Death Grip have one additional charge. Oo, bu da güzel. İkisi de güzel. Bu şeyi öldürebilmek için ideal olabilir de. Deneyip deneyip kesemediğimiz. Bu arada yavaş yavaş çanta dolmaya başladı. Ee, Regent çantası dolunca ana çantaya atmaya başladı. Topladığımız malları yavaş yavaş satmaya başlayalım bakalım. Limbal önce abi, bence ona doğru gidersen iyi olur. Limp hangisiydi?
I need a target.
Bu mu?
Heh, bu.
Selam.
Ya bu kadar şeyi ben nasıl oynayacağım ya? Kesin makrolamam gerekecek bazı şeyleri. All my mistake. İkinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Aboneliğini yenilediğin için de aynı zamanda çok teşekkür ederim. Şu görevleri verelim. Stratholme'un içerisinde görevler vardı yanlış hatırlamıyorsam.
It's too far away.
Ay ne güzel, iki kere üst üste hızlı koşabilecek miyim ben yani şimdi? Bence bu güzel olmuş. Ben niye kombattayım?
I need to get closer.
Vazgeçtim. Çok tuş var Unholy'de, doğru. Vallahi çok tuş var ya. Ama yapacağız. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Çok tuş varsa ona göre oynayacağız. Gerekirse makrolu... Ne oldu ya? He, level ellide bir anda B F A'ya geçti ortalık. E ne yapayım ben şimdi? Nerede buranın Zidormi'si mi var? Var. Zidormi'ye gideyim. Abi güzel güzel oynuyorduk. Bir anda B F A zamanı Aratis'ine döndü. <laughs> elli olunca. Bir de şey çok komik. Mağaradan çıkınca yüklendi bütün şey. Level kasarken fark ettiğim bir şey var. En hızlı B F A'da kasılıyor. Yani B F A'nın görevleri de birbirine çok yakın görevler, yerler. Ve oradaki bazı görevler şey de yapıyor. Ee, çok fazla experience da veriyor. Yalnız bunu da niye buraya, buraya koydunuz ya?
Well met. Light bless you.
Evet, tekrardan günümüze geldik. Oyun günümüze. Mesela bu çok karışık. Bunu bu yeni başlayan oyuncuların hep kafasını karıştırıyordur. Bir anda bir çıkıyorsun. Ne olmuş ya burada? Mesela quest'e verecek insanı bulamayacak falan. Hani biz biraz deneyimli olduğumuz için anlayabiliyoruz ama yani yeni oyuncunun gerçekten kafası karışır yani. Ne oldu abi falan diyecek. Buradan almıştım görevi. Allah Allah, görevi veren adamlar nerede falan. Yani tuhaf.
What do you seek? My arrows strike true. What do you seek? I serve the Banshee Queen.
I serve the Banshee.
Our time will come. Embrace the shadow.
This had better be good. Goodbye.
iki yüz elli görev mi? Hadi bakalım. Natufien. Selam, retail mı? Evet. İki buçuk senedir girmiyorum. Ay nasıl durabiliyorsun? İki buçuk sene. Questler de öyle güzel gidiyor ki durdurup da dungeon atasım gelmiyor. Tabi bildiğim questler.
I'm out of range.
Niye kaçıyor ya? Klasik mobu gibi. <laughs> Siz yapıyor muydunuz böyle bir şey? Abi bu ne ya? Benim pet niye kendi başına? Eyvah, ben burada ölürüm. Disarmlandım mı? Peki.
I need to get closer.
Pet Allah aşkına. Bir yanıma gelir, bir pasife al kendini. Bu kadar saldırgan olmana gerek yok. Öleceğiz. Ben bir yemek almıştım ya. Nerede o?
En fazla beş gün uzak kalabildim. Tebrikler. Hakikaten öyle. Ben de öyleydim eskiden. Sonra raid progressing yaptım bayağı. Sonra patch'i vuruyorlar. Yeni sonra patch'i vuruyorlar yeniden. Ya evet işte o bir döngü içerisinde o döngüden artık haz almıyorsan bir şekilde bağ kopuyor yani. Tamam vur şimdi. Gördüğüne dal.
Too far away.
Aa, şaman lordu hilliyor.
I'm out of range.
Aslında şu çekme bir nevi interrupt da olmuş oluyor değil mi? Sonuçta skillini durdurmuş oluyorum kestiğini.
I don't have a target.
İşte Limp herkesi çekiyor, vuruyor. Çok güzel bir skill abi. Ha. Herkesi çekse mi acaba şu an?
It's too far away.
Birazcık sıkıntılı olabilir gibi hissettim onu ama.
I'm out of range.
Okey. Burada bir şaman var. Burada bir lord var. Şaman var. Şaman var. Şuraya inelim.
Ben evlenince bir iki sene bıraktım ama sonra bir başladım kölesi oldum demiş hep bir. Ya evet işte başlanıyor, bırakılıyor. Abi level ellide nasıl hala Eastern Kingdom'da kasıyorsun? otuzdan sonra bitiyor gibi görünüyor. Yo yani e, level on ile altmış arasında istediğin yerde kasabiliyorsun artık.
What is it?
altmış ile yetmiş arası Dragonflight ama.
Beware the living.
I watch. I listen. My arrows strike true.
Şimdi bunları artık giyebilirim.
What now? Trust no one.
Şimdi orkaların kafasını istiyor. Bir de sigil fragment istiyor Thoradin'lerin. Ne güzel direkt yanına iniyoruz değil mi?
I need to get closer.
Troll Hunter.
I need a target.
Avaran teşekkürler abi, rica ederim, ne demek. Bunlardan sicil de düşmüyor galiba ama.
I don't have a target.
Şu taraftakilerden mi düşüyordu? Nasıldı? Heh, şu Stormguard Soldier'lar. Düşerse bunlardan düşüyor. O aslında yukarıda da vardı yanılmıyorsam. Nipostrias hoş geldin. Nasılsın?
It's too far away.
Selamlar. Şurada da vardı galiba onlar ama. Darbel Montrose.
I need to get closer.
Hiçbir şey de düşürmedi ya.
I need a target.
Bulamadık bulamadık, bir tanesi dört tane düşürdü. Ya burası çok unik bir yer ya. Ben burayı çok seviyorum. Yani şu, şu asmalı tahta şeyler, bu köprü falan başka hiçbir yerde yok. Oyunda yok yani. Hani. Teşekkürler abi. Yayını gördüm, izlemeye geldim. Uzun süredir Season of Discovery oynuyorum. Grafikler falan bir garip geldi şu an. <laughs> Evet evet. Yani özellikle klasiği uzun bir süre oynadıp da retail'e döndüğünüzde gerçekten bambaşka bir oyun oynuyormuş hissine kapılabiliyorsunuz.
Speak quickly. Victory for Sylvanas.
What is it? Embrace the shadow.
elli iki. Bu risk benim işime yarıyor olabilir, evet. Hem de o risk görünümü de yoktu bende ha. O da mükemmel oldu.
İyi yayınlar düzeltme işareti düzeltme işareti.
İleri Revenge sekizinci ayında, çok teşekkür ederim. Ay şu çantaların büyüklüğüne bir bakın, aman Allah'ım. <laughs> on iki slotluk çanta için ne kalpler kırılıyor değil mi şeyde? Bir Sigil of Arator için nereden nereye gittik? Ha, bu gökyüzünün rengi ne kadar güzel oyunda.
on ikiyi göremedim abi daha. O kadar diyorsun. Happy Trap. Abi level kasma işinden neden sıkılmıyorsun? Yani level kasarkenki motivasyon ne? Bize de tüyo verir misin? Şu an içerik üretiyorum. Zero to Hero'da bu karakteri hem kasıyorum hem öğreniyorum bu arada.
I'm forsaken.
Yani nasıl kasıldığını ya da karakterin nasıl oynandığını da öğrenmiş oluyorum. Bu da bana motivasyonunu kendiliğinden veriyor zaten. Şimdi burada şu Army of Death'i alasım var. Ee, bu taraftan da şunu alasım var aslında. Increase the effectiveness of your Runeforge effects. Ama dediniz ki şunu alın önce. O yüzden bunu alacağım. Belki bunun da şeye de bir katkısı olur. Bu arada bu normal bambaşka bir şeymiş ya. Army of Death. Niye gelmiyor? Benim pet. Sheathed Troll Kalar. <clears throat> Eski Stormguard krallığının efsanevi silahını almış olduk.
What now? Dark Lady, watch over you.
I watch. I listen.
Evet. Buradaki tüm görevleri bitirdik. Bu Gut Gut da bizi Falderscove'a yollayacak değil mi? Okey. Ya onu yapmamıza gerek var mı? Bilemedim. Şimdi Premade Group Dungeons Start.
Exo ile Time Walking. Tabii ki Limit to Horde olmak zorunda. Gelmek isteyen arkadaşlar <clears throat> şuraya bir başvuru yapın. Geldiğimde bir tank, bir healer, iki D P S daha alayım. Beraber time walkinglerimizi atalım. Ee, biraz ara vereceğim.